Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video karşınızdayım. Bugün bu videoda sadece şuradaki yerlerden iki sandıkları açabilirim. Başka bir yerdeki sandıkları açamam. Evet, maçı başlatayım. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Ve ve uzak uzak yani uzak şimdi biraz uzak. Atlayınca atlayınca İnşallah adam gelmez dedik ama galiba adam geliyor. Adamın geldiğini pek sanmıyorum da. Seni hemen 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 çabuk. Sadece bun, bunun içindeki böyle böyle sandıkların içindeki silahları alabiliriz yani, bunu demeye çalıştım ben. Arkadaş da öldü, kendisi de öldü. Bu sandığı aç açınca bir sniper çıktı. Yani bunları bırakmam lazım. Bunlar buradan çıkmadı. Sniper ve idare eder bu. Yani daha güzel bir şey bekliyordum ben. Yani böyle bir sandıktan daha iyi bir şey bekliyordum da çıkmadı. Yani iyi, yani iyi, iyi bu. Bu iyi de. Yani öbürleri kötü. Evet, şimdi nereye gideceğim? Şurada bir tane vardı. Şuraya gideyim.
Oraya adam gitmeden ben oraya gideyim. <laughs> Evet. Sandığımızı açtık. E açıl. Açıl lan kapı. Kapı, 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 kapı. dokuz yüz kilometre gideceğiz. Tabii ki de sal-, salak değilim ben. Evet, böyle bu yöntem çok güzel bir yöntem. Çok hızlı gidiliyor. Evet, yani adamı görmedim, yine de güzel bir şey yaptık. Hatta adamın silahlarını alamam ki, sadece mermilerini alabilirim. Evet, geldik. Zaten düzgün silah yokmuş ki. Yani basıyorum basıyorum yine aynı yeri basayım basıyorum yine aynı yer çıkıyor. Tabii ki de abartmıyor, abartıyoruz. Yani diyor buraya gitmeyeyim, buraya gitmeyeyim. Burası hiç de güzel olmaz. Şimdi beni uçurtacak hiç. Çabuk lan, bas gaza, bas gaza, bas. <sighs> Hadi bas bas bas. O böyle şeyler niye çarpıyorum ki ben? Bas bas. İnşallah şey açmamışlardır yani.
Oraya geldik, bakmaya geldik. Unutmayayım ki tek sandıklarda, sadece tek o, o sandıklardaki silahları alabiliyorum. Sanki açmış gibiler de açmamışlar. Yani oğlum ben bunu nasıl açayım şimdi? Yani bu ördekleri, ördek değil yani bu. Bunları elim elime alabiliyor muyum? Neyse. Buraya boşuna geldik. İki, iki, iki kişi olsa neyse de iki kişi değil. Değil. Ne çıktı? Ya bunlar neden çıkıyor? Ben onları alamadığımda. Yani sinirleneceğim şimdi. Evet, burada bir tane sandık vardı. O sandığı açtılarsa o sandığın içindeki kalan silahları alacağım. Açmadılarsa ben açmaya dene deneyeceğim. Bir sandık alayım yeter. Hmm. Bakacağım. İnşallah açmamışlardır, yoksa bittik. Eğil. Kalk. İnşallah açmışlardır diyecektim. Lan bu kapı niye açık? Eğil. Kalk. Demek ki sandık bana kalmış. Ben benim gelmemi beklemişler. Sağ olun. Sağ olun benim gelmemi beklediğiniz için.
Buraya gel lan. Kart nerede? Şu anda anladım da sandık açılmamış, kart nerede? Sandığın kartı nerede? Buranın nereye? Buraya gelin mi? Burası biraz garipmiş. Bu taraftan geçişi garipmiş. Bir bok bulamadım. Bot nerede? Oğlum nerede la? Burada değil herhalde. Bunun içinde sandık mı var? Evet. İnşallah azim zafer alabilirik. O kadar zaten o kadar uğraştık. Çok da uğraşmadık yani, abartmayak. Yani birazcık uğraştık. Ondan lan yani hiç ağzında falan alamazsak yani birazcık kötü olacak. Demek ki sen elime düştü. Vay ananı. İki kendisi. Putain, vas-y. Vas-y, il me rush là.
Ça, j'ai pas de pompe. Oh merde. Allez, je tombe. Oh merde. Tabi galiba öldük. Galiba öldük. Öldük tabi. Maçtan çıkayım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Bay bay.